Sabah yedi. Mallorca sokakları bomboş. İlk denize giren ben olmak için kahvemi yapıp yola çıktım. Bir yere gezmeye gittiğimde hep acaba burada yaşamak nasıl olurdu diye düşünmeyi seviyorum. Hazır sabah erkenden uyanmışken bu fırsatı değerlendirmek istedim. Buradaki neredeyse bütün sokaklar denize açılıyor. Daha kimseler yokken ve deniz sakinken denize girmek istiyorum. Ben tam bir sabah insanıyım. Gecenin kalabalığı, kaosu, bir de şu sabahın erken saatindeki huzura bakın. Örtümü serdim. Kulağımda da en sevdiğim Coldplay şarkıları. Denize girmek istiyorum dedim ama İspanya'nın güvenliğinden birazcık şüpheliyim açıkçası. Tek başıma geldiğim için eşyalarıma bakacak kimse de yok. O yüzden böyle ucundan birazcık giriyorum ama bir gözüm hep çantalarımda. Mallorca'nın denizi girdiğim en sıcak denizlerden biri olabilir. Kahvem bitti. Sahil kalabalıklaşmaya başladı. Yani gitme zamanımız geldi. Yakında böyle küçük lokal bir İspanyol pastanesi buldum. Tabii hiçbirinin içinde ne olduğunu anlamadığım için ChatGPT'den yardım alarak seçtim. Birkaç çeşit empanada aldım. Bu böyle İspanyolların poğaçası gibi bir şey. Bu etli olandı. Bildiğin bizim kavurma gibiydi içindeki. Bu sebzeli ama kokusunu alınca tadına bile bakmadım. Bu da kıymalıydı. Her çeşidini deneyip hiçbirini sevmediğime göre demek ki ben empanada sevmiyorum. Aldığım hiçbir şeyi beğenmedim ama olsun. Şimdi dağları aşıp masmavi denizlere gidiyoruz. Kaçırmamak için takipte kal.